Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıbleye doğru ayakları uzatıp yatmak, ayakları uzatmak caiz mi? Böyle bir soru soruldu. Yatarken kıbleye dönmeyi emreden ya da ayakları kıbleye doğru uzatmayı yasaklayan bir delil bulunmamaktadır. Ancak Rabbimiz Ali İmran suresinde şöyle buyuruyor. Şüphesiz insanlar için kurulan ilk mabet Mekke'deki çok mübarek ve bütün alemlere hidayet kaynağı olan Beyt, yani Kabe'dir. Ali İmran suresi 96. ayette böyle buyruluyor. Yani onun Kabe'nin mübarek ve tazim edilmesi gereken bir yer olduğu, mukaddes bir yer olduğu Rabbimiz tarafından ifade edilmektedir. Abdullah İbni Haris Ez-Zübeydi'den radıyallahu anh Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Sizden biri kıbleye dönerek sakın bevletmesin. Yani buradaki kardeşlerim, buradaki nehi Kabe'ye saygı gösterilmesi gerektiği hakkındaki bir nehidir. Evet, bu tuvalet durumu başka bir konu, ancak tuvalet de olsa Kabe'ye bir saygısızlık olacağı için bu nehyedilmiştir Peygamberimiz tarafından. Yine bununla ilgili bir rivayet daha var. Ebu Eyyub el-Ensari'den radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, biriniz tuvalete gittiğinde Kabe'ye önünü ve arkasını dönmesin, ancak doğuya ve batıya dönsün. Ebu Eyyub el-Ensari şöyle diyor devamında, Şam bölgesine gittiğimizde kıbleye doğru yapılmış tuvaletler bulduk. Tuvalet sırasında başka tarafa yönelmeye çalışıyor, sonra da istiğfar ediyorduk. Yani bu da İmam Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde geçmekte olan bir rivayettir. Şimdi bu rivayetlerden şunu anlıyoruz. Kabe Allah ve Resulü tarafından mukaddes bir belde, yani Mekke mukaddes bir belge ve Kabe'de Allah'ın yeryüzündeki beyti olması hasebiyle Allah ve Resul tarafından mukaddes kabul edilmiştir ve ona saygı duyulması gerektiğine yönelik bu rivayetler bize nakledilmiştir. Dolayısıyla sadece tuvalet manasında değil, her durumda da Kabe yönüne doğru yani mümkün mertebe ayaklarımızı uzatıp o yöne doğru dönmemeli. Tuvaletlerimizi yönünü o tarafa doğru yapmamalı. Yan tarafına gelecek şekilde, yani insanın yan tarafına gelecek şekilde yapmalı. Yataklarımızı da mümkün mertebe bu noktada yönlendirmelidir. Tabi bu Yapan için yani günahkar olacak bir durum değil. Çünkü Peygamberimizin aksine Peygamberimizden gelen rivayetler de var olması bir yana, bu üzerinde şüphe olmayan, yani bir delili bulunan bir husus değil. Yani ayakları kıbleye doğru uzatılmayacağı hakkında açık bir delil olmadığından sadece saygı duyulması, Kabe'nin mukaddes kabul edilmesi bakımından Kabe'ye böyle bir hürmet gösterilmesi, saygı gösterilmesi daha uygun bir davranış olacaktır. Dolayısıyla bu davranışın aksini yapanlar, imkan varken yani aksini yapanlar doğru bir davranış yapmış olmaz ama mecbur kalınmışsa, elde olmayan nedenler nedeniyle böyle ayaklar uzatılmak, yatırmak zorunda kalınmışsa bundan da bir sorumluluk olmaz. O halde kardeşlerim, bu edep ve adapla alakalı, saygı ve hürmetle alakalı bir durumdur. Kabe Allah'ın beytidir, mukaddes kabul edilmiştir. Resulullah da orayı mukaddes kabul etmiştir. O halde mümin her halinde bu Allah'ın beytine ve mukaddes Kabe'ye, Kabe şehri olan Mekke'ye saygılı olmalı, hürmet göstermeli. Ona göre davranışlar ortaya koymalıdır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.